Komşularınızı her gün görüyor ve selamlaşıyorsunuz. Belki adlarını biliyorsunuz, belki de yakından tanıyorsunuz. Ya da tanıdığınızı sanıyorsunuz. Peki ya sırlarını biliyor musunuz? Bir kolejde profesör olan Michael'ın FBI ajanı olan karısı umulmadık bir şekilde teröristler tarafından öldürülmüştür. Bu olay üzerine Michael terör konusuna yoğunlaşmış ve bu konuyla ilgili çeşitli araştırmalar yapmaya yönelmiştir. Mahalleye yeni taşınan Lang ailesi ilk başlarda dostça görünmektedir. Fakat zaman geçtikçe komşularının garip davranışları Michael'ı şüphelendirir ve evin reisi Oliver'ı uzaktan takip etmeye başlar. Michael'a göre Lang ailesi aslında ABD ailesi görünümündeki tipik bir terör hücresidir. Bunu kanıtlamak için deliller toplamaya çalışırken etrafındakileri kendisine inandırmakta güçlük çeker ve çaresizce çırpınan bir adama dönüşür. İzleyiciyi film boyunca düşündüren ve sık sık gelgitler yaşamasına neden olan bu filmde acaba Michael'ın düşündüğü gibi komşuları terörist midir, yoksa karısını kaybetmenin yol açtığı stresle gittikçe paranoyaklaşmış mıdır? Filmin başka bir önemli tarafı ise 11 Eylül 2011 terör saldırısından önce yapılmış olmasıdır. Yani 11 Eylül sonrasında birbiri ardına yapılan ucuz anti-terör filmlerinden biri değildir. Gerilimin giderek yükseldiği bu film ters köşe yapan müthiş finaliyle de bir şekilde seyirciyi vurmayı başarıyor. İyi bir drama aksiyon izlemek istiyorsanız Arlington Yolu sizin için doğru seçim olacaktır. Tatil için Malezya'ya giden Amerikalı 3 arkadaş kaldıkları yerde uyuşturucunun çok ucuza satıldığını öğrenirler. Bu durum onları çok sevindirir ve hem tatilde hem de evlerine döndüklerinde kullanmaları için bu fırsatı kaçırmamaları gerektiğini düşünürler. Yüklü miktarda uyuşturucu alan bu arkadaşlar tatilin bitmesiyle birlikte evlerine dönme hazırlığı yaparken içlerinden birinin onlarla gelmeyeceğini ve orada yaşamak istediğini öğrenirler. Bu arkadaşları şehir yaşantısından bıkmış, bundan sonraki hayatını doğayla iç içe yaşamak istemektedir. Ve yaptıkları bu tatil aslında ona gönderilmiş ilahi bir mesajdır. Arkadaşlarının bu düşüncesine saygı gösteren diğer iki arkadaş kısa bir vedalaşmanın ardından kendi paylarına düşen uyuşturucuyla beraber Amerika'ya dönerler. Aradan 2 yıl geçmiştir ve o zamana kadar her şey olağandır. Ta ki hiç tanımadıkları bir kadın avukatın New York'ta yaşayan bu iki adamı bulmasına kadar. Avukatın verdiği bilgiye göre Malezya'da kalan arkadaşları yüksek miktarda uyuşturucuyla yakalanmaktan ölüm cezasına çarptırılmıştır ve infazın gerçekleşmesine sadece bir hafta kalmıştır. Ölüm cezasından kurtulmasının tek bir yolu vardır. O yolda arkadaşlarının Malezya'ya geri dönüp suça ortak olduklarını kabullenmeleri ve cezayı paylaşmalarıdır.
Geri dönmeleri halinde arkadaşları için verilen infaz iptal edilecek ve adam başı 3'er yıl hapis cezası alacaklardır. Vicdanları ile bozulacak olan düzenleri arasında gelgitler yaşayan bu iki arkadaşın karar vermesi için fazla zamanları yoktur. Film boyunca izleyicilere sen olsan ne yapardın sorusunu sordurmayı başaran bu duygu yüklü film, otoriteler tarafından çoğunlukla olumlu eleştiriler almıştır. Fakat maalesef pek de bilinen bir film değildir. Joseph Ruben'in yönetmenliğini yaptığı Cennete Dönüş belki de hiç duymadığınız en iyi filmlerden birisidir. Karısını öldürmeye teşebbüs suçundan hüküm giymiş ve mahkemesini bekleyen bir mahkum olan Claude Gaspard, kaldığı hücrenin onarıma girmesinden dolayı başka bir hücreye transfer edilir. Bu yeni hücresinde tanıştığı mahkumların hapishaneden kaçma planlarının olduğunu öğrenir. Mahkumlar bir yatak direğini kullanarak beton zemini kırmayı ve sonra da kanalizasyon sisteminden kaçmayı planlamaktadır. Gaspard pek de umutlu olmadığı dava sonucunu beklemeden bu plana dahil olur. Birkaç gün sonra avukatından davasının düştüğünü ve en fazla 5 yıl içinde hapishaneden çıkacağını öğrenir. Güzel sayılacak bu haber aslında onu pek sevindirmemiştir. Arkadaşlarıyla beraber kaçmasa bile suça ortak olmaktan belki de müebbet yiyebileceğini düşünmektedir. Kaçış planı hala işliyordur ve Gaspard arkadaşlarını ihbar etmekle kaçmak arasında ikilemde kalmıştır. Kısa bir süre içinde de arkadaşları Gaspard'ın bu durumunu öğrenecektir. Gerçek bir hikayeden yola çıkarak aktarılan bu filmin yönetmenliğini Jacques Becker yapmıştır ve film vizyona girdikten 2 hafta sonra vefat etmiştir. Bu tarz filmlerden hoşlanıyorsanız sizin için belki de en iyi hapishane filmlerinden birisi olabilir. New England'da tırnaklarıyla kazıyarak elde ettiği çiftliğine büyük bir tutkuyla bağlı, 74 yaşında ama dinç bir çiftçi olan Ephraim Cabot, genç yaşta bir kadın olan Anna ile evlenir. Daha önce iki evlilik yapmıştır ve birisinden iki, diğerinden bir olmak üzere 3 yetişkin erkek çocuğu vardır. Babası tarafından pek sevilmeyen ve temelinde kalacak olan miras yüzünden diğer kardeşleri tarafından sürekli dışlanan Eben rolünde gördüğümüz Anthony Perkins, babasının yeni karısı Anna'ya aşık olmuştur. Anna da ona karşı elbette ki boş değildir. Bir süre sonra Anna'nın hamile kalmasıyla işler daha da karmaşık bir hal almaya başlar. Konu itibariyle bizlere Aşk-ı Memnu'yu anımsatan bu başarılı film, ortaya çıkan drama ve sürekli tırmanan gerginliğiyle izlenmeye değer. Eugene O'Neill'ın 1924 tarihli aynı adlı tiyatro oyunundan senaryosunu Irwin Shaw'ın uyarlayıp yazdığı filmi Delbert Mann yönetmiştir.
Aynı evde yaşayan iki parlak üniversite öğrencisi Philip ve Brandon kusursuz cinayetin var olduğunu kanıtlamak ve böylece kendi zekalarını ispatlamak için eski sınıf arkadaşlarını iple boğarak öldürürler. Cesedi evdeki eski bir sandığın içine saklayan Brandon ve Philip son derece soğukkanlı bir şekilde bir akşam yemeği daveti verirler. Üstelik bu yemekte yer alan davetliler arasında öğretmenleri, ölen arkadaşlarının ailesi ve nişanlısı gibi isimler de vardır. Hiçbir şeyden haberi olmayan davetli misafirler arasından bir kişi bir şeylerin yolunda gitmediğinden şüphelenmeye başlar. Hitchcock yine tek bir mekan kullanılmasına rağmen filmde ustalığını konuşturmuştur. Bir oda içerisinde işlenen bir cinayet ve sonrasında verilen partinin eşliğinde gerilim izleyicilere işlenmektedir. 4-5 kişilik bir kadro, bol diyalog ve objelerin de bu diyaloglara eklenmesiyle tadına doyulmaz bir film çıkmıştır. Bu film benzer diğer filmlerin aksine genelde cinayetleri filmin sonunda görmeye alışkın olan seyirciyi ilk sahneden şoke eder ve katilleri de cinayeti de filmin en başına yerleştirir. Diğer filmlerde alıştığımız gizem teması yerini alışılagelmedik bir gerilime bırakırken bu kez gizemi çözmesi gereken seyirciler değil filmde yer alan karakterlerdir. Odada katillerin dışında sadece seyircinin yerini bildiği bir ceset vardır ve Hitchcock filmin geriliminin düştüğü her bölümde yan karakterlerden bir tanesini cesede yaklaştırarak gerilimin artmasını sağlar. Gerilim film boyunca hep yüksek tutulmuştur ve kullanılan kamera tekniği de oldukça başarılıdır. Tek mekanda geçen film neredeyse kesintisiz olarak çekilmiştir. Çekildiği dönemi göz önüne alacak olursak İp'in ne kadar önemli ve deneysel bir film olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Bu yapıt Patrick Hamilton'ın aynı isimli oyunundan uyarlanmıştır. Ayrıca Alfred Hitchcock'un yönetmiş olduğu ilk renkli filmdir. Tenis yıldızı Guy Hands, bindiği şehirler arası bir trende Bruno Antoni isminde bir yabancı ile tanışır. Birbirlerini hiç tanımayan bu iki adam hayat hikayeleri üzerine sohbet etmeye başlarlar ve muhabbet ilerledikçe ikisinin de hayatlarından çıkarmak istedikleri birisinin olduğu anlaşılır. Bir tarafta mutsuz giden evliliğinden kurtulmaya çalışan bir adam, diğer tarafta ise nefret ettiği babasından kurtulmaya çalışan bir evlat vardır. Antoni'nin aklına mükemmel bir cinayet fikri gelir. İkisi de birbiri için diğer insanın hayatında rahatsız edici kişiyi öldürecektir. Bu fikre göre hem tanımadıkları insanları öldürmekte zorlanmayacaklardır, hem de işledikleri cinayet sonrası kimse onlardan şüphelenmeyecektir. Hans kendisine yapılan bu teklifin bir şaka olduğunu düşünür ve Antoni'nin bu söylediklerini ciddiye almaz. İki adam yolculuk sonrası bir daha görüşmemek üzere ayrılırlar. Ancak Antoni bu fikri benimser ve Haynes'in karısını öldürmeye karar verir. Ona göre Haynes bu iyiliğin karşılığında Antoni'nin babasını öldürmek zorunda kalacaktır. Bir atlı karınca üzerinde gerçekleşen filmin doruk noktası yönetmen tarafından çekilen en karmaşık sahnelerden biridir. Patricia Highsmith'in aynı adlı romanından uyarlanan filmin yönetmenliğini Alfred Hitchcock yapmıştır. Oscar'a aday gösterilen bu film usta yönetmen Alfred Hitchcock'un en önemli filmlerinden birisidir. Yapım yılı 1951 olmasına rağmen hızlı temposuyla ve akıcı kurgusuyla seyir zevki yüksek tutulmuştur. Siyah beyaz filmlere ön yargılarınız varsa önce bu filmi izleyin derim.
Roger istediği her şeye sahip olan bir adamdır. Fakat olması gerekenden çok daha büyük bir lüks içerisinde yaşamaktadır. Bu hayatına devam edebilmesi için ek bir iş yapması gereklidir. Seçtiği bu ikinci iş ise sanat eseri hırsızlığıdır. Bir galeri açılışında tanıştığı eski bir paralı asker olan Klaas, aralarında geçen muhabbet sırasında ona çok değerli bir tabloya sahip olduğundan bahseder. Roger ayağına gelen bu fırsatı değerlendirmek niyetindedir ve hemen harekete geçip bu değerli tabloyu çalmak için planlar yapmaya başlar. Hazırladığı müthiş bir planla birlikte tabloya sahip olan yetenekli adam peşine düşen deneyimli askerden kaçıp saklanmaya çalışacaktır. Bundan sonraki süreçte film tam bir kedi fare oyununa dönecektir. Norveç'in en başarılı filmlerinden biri olan Kafa Avcıları, Norveçli yazar Jo Nesbø'nun çok satan kitabından uyarlanmıştır. Filmin yönetmenliğini Morten Tyldum yapmaktadır. Bir Norveç filmi olmasına rağmen IMDb puanı 7,5 gibi oldukça yüksek bir puana sahiptir. İnsanlar alışılmış sinema kültürlerinden farklı olan bu tür İskandinav filmlerinin yabancısı olduğundan doğal olarak bu tip filmlere çekinceli bakmaktadır. Bu yüzden de bu tarz muhteşem senaryoları ancak Hollywood ele alıp çektiğinde haberdar oluyoruz. Bu filmi tüm ön yargılarınızı bir kenara bırakıp ilk fırsatta izlemenizi tavsiye ederim. Gerilim ve sürprizlerden hoşlanıyorsanız pişman olmayacağınızı söyleyebilirim. Asabiyim Ben, dengenin her daim hassas olduğu bir toplumda aşkların, nefretin ve intikam duygusunun hüküm sürdüğü birbirinden bağımsız bireylerin öykülerini anlatıyor. İnsanların kanunlar karşısında çaresiz ve öfkeli olduğu bir dünyaya ait hayat hikayeleri anlatılıyor. Arjantin yapımı bu film, Buenos Aires ve çevresinde yaşanan 6 farklı hayat hikayesini beyaz perdeye taşıyor. Eşitsizlik, adaletsizlik ve yaşadığımız dünyanın talepleri birçok insan için stres ve depresyona neden olmakta. İşte bu film bu insanlar hakkında. Her hikaye sakin başlıyor. Gelişme sürecinde farklı tarzlarda trajediler izleyiciyi gerilim havasına sokuyor. Finallere doğru ise absürt bir komediyle karşılaşıyoruz. Filmin neredeyse tamamına bastırılamayan bir intikam duygusu hakim. İntikam duygusu gerilim besliyor ve en sonunda ortaya kara komedi çıkıyor. Film yapısı itibariyle sıkılmanıza izin vermiyor. Bir olaya tam hakim oluyorken bir yenisi başlıyor ve ilk saat ister istemez kolayca geçiyor. Hangi filmi izleyebilirim diyenler için Oscar'a aday olan bu film güzel bir seçenek olabilir. İyi seyirler.
Ölüm Tuzağı, Ira Levin'in ünlü bir tiyatro eserinden uyarlanan, oyun içinde oyun barındıran, çoğu sahnesi tek mekanda ve bir avuç oyuncuyla çekilen zekice kurgulanmış bir gerilim öyküsüdür. Film, kariyeri bitme noktasına gelmiş ve bunalıma girmiş olan bir oyun yazarıyla ona maddi manevi her türlü destek olmaya çalışan karısının yaşadığı evde geçmektedir. Evlerine gelen bir mektup sakin geçen hayatlarını tamamen değiştirecektir. Bu mektup Sidney karakterindeki Michael Caine'in oyun yazarlığından etkilendiğini ve kendisiyle görüşmek için randevu istediğini söyleyen bir yabancı hayranından gelmiştir. Bu yabancının davet üzerine bir akşam evlerine gelmesiyle hem evli çiftin hayatı hem de film hareketlenmektedir. Film izleyicileri sürekli olarak şaşırtması ve her seferinde ters köşeye yatırması ile ön plana çıkmaktadır. Her geçen dakika gerilim ve sürprizler artarak birbirini kovalamaktadır. Michael Caine ve Christopher Reeve'in üst düzey performansları ve filmi sürekli diri tutan yegane unsurlardan Dyan Cannon izlenmeye değer. Hiç sıkılmadan tekrar tekrar izleyebileceğiniz bu mükemmel filmin yönetmen koltuğunda 12 Kızgın Adam, Serpico ve Köpeklerin Günü gibi üst düzey filmlere imza atmış usta yönetmen Sidney Lumet oturuyor.
My heart won't take it.
Death Trap. Death Trap.
Death Trap!
Death Trap.
İki ayrı bölüm halinde vizyona giren ve gerçek bir hayat hikayesine dayanan bu filmin senaryosunda Fransız gangster Jack Mesri'nin yazmış olduğu otobiyografik çalışma temel alınmıştır. Bu otobiyografi Jack Mesri'nin ailesini, arkadaş çevresini, hayata bakış açısını ve yaşam tarzını anlatarak başlar. Genç Mesri'nin hayatına nasıl yön vereceğini bilememektedir. Cezayir Savaşı'na yollanmıştır ve döndüğünde aynı kaderi paylaşan her genç insan gibi o da savaşın ağır travması altındadır. Bu travma, Mesri'nin karakterinde belki de var olan uzlaşmaz, kanunları sevmeyen isyankar özellikleriyle de birleşince ortaya anarşist bir gangster çıkmıştır. Sigortalı bir işte çalışmak istemediği gibi fabrikalarda çalışan insanların sömürüldüğüne inanmaktadır. Yıllarca çalışıp kıt kanaat geçinmek yerine direkt sonuca ulaşmak istemiş ve paranın merkezine yani bankalara odaklanmıştır. Ardı ardına gelen soygunlarla Mesri'nin cesareti karanlık dünyanın insanları tarafından kısa zamanda fark edilir ve bu onu Fransa'nın bir numaralı gangsteri haline getirir. Soyguncu olmasının yanında hem bir katil hem de ülke çapında aranan bir kaçaktır. Girdiği her hapishaneden kaçabildiği gibi her polisten de kurtulabilme yeteneğine sahiptir. Bu yönde onu daha popüler yapmaktadır. Paris'in göbeğinde çok sayıda polis tarafından yakın mesafeden yoğun ateş altındaki ölümü onu efsane haline getirmiştir. Öyle ki ölümünün üzerinden 40 yıl geçmesine rağmen bu efsane halen tazeliğini korumaktadır. Sinema tarihinde ilk kez John Francis Richards'ın yönetmenliğini üstlendiği bu filmle Mesri'nin hayatı beyaz perdeye aktarılmıştır. Aksiyonla harmanlanmış otobiyografik filmleri seviyorsanız emin olun ki 4 saatin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Özellikle filmin bazı sahneleri için 20 kilo olan Vincent Cassel'ın kılıktan kılığa girmesi, soğukkanlılığı ve canlandırdığı karakter izlenmeye değer. Çekimleri 33 hafta süren film Fransa, İtalya, Kanada ortak yapımıdır.